Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arızanın arıza hesabımın görevlerini yapacağız. Ya kutu açacağım. Bir şey çıkmıyor. Kutu açmak istiyorum. Bir şey çıkmıyor. Bir şey de çıkmıyor ya. Bir şey çıkmasını istiyorum. O kadar kötü kasıyor ki. İnternete gidiyorum. İnternet mi gitti? Sorunlu mu ne? Arkadaşlar o kadar kötü kasıyor ki anlayamaz. Canım yok. Vay delikanlı canım yok. Ben bu kutusuna canı yok. Ben şimdi arkadaşlar kasmıyor o kadar çok dedim, nazar değdi ya. Nereden geliyor bu kadar internetsizlik ya? İnternetsiz kaldık. İnternetsiz kaldık. Bekle bekle şimdi tik. Tikin ultisi şok. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hmm, Akale. Hmm, Akale. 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 O işte böyle ulti çakılır. Ama birazdan gebereceğiz. Run yapmamız lazım. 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 Run yapmamız yapmamız lazım. Run yapmamız yapmamız lazım. Run yapmamız yapmamız lazım. Run da yapamıyoruz. Çakacağım lan onu. Yakacağım lan aksesuarı. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. At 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 at. Oha ne uçuyor lan? Eee.
Sana efsane mi çıkmadı? Çıkmadı, çıkmadı. Kutu açtım, çıkmadı. Çıkmadı bana efsane. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu açarsanız da sevinirim. Allah sen bu videoyu beğenenlere, katanlara, üstüne de abone olanlara istediği savaşı çıkar. Amin. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olanlara karakter çıkar belki. Abonemiz yedi oldu. Çok büyük bir şey. Adamlar on bin abone, biz on yedi abone. YouTube ne yapıyorsun YouTube? Bizim abonemiz neden bu kadar az? YouTube'la anlaşmam lazım. İşbirliği yapmam lazım. Dur, işbirliği mi? Aa, öyle olur. Aa, kafam. Beklet, beklet lan, beklet. Aa, na, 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 na. Na, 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 na. Çıkacağız şimdi. Zıpla, şak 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 şak. Biz onlar şak şak diyecektik, onlar bizi şak şakladı. Bak öyle bir şey yok. Bayram uçuyor yıldızlar müptezel bayan. Zirveden selam, durmak yok emin, patlamaya devam. Bana selam. Şey filan. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şok. otuz bir. otuz bir arkadaşlar, karakter çıkabilir aksesuarda. Hadi arkadaşlar. Sizin için tıklıyorum. Hadi arkadaşlar. Parlıyor. Hadi arkadaşlar. Abim de geldi. Hadi.
Tükürüm ben böyle şey.
Brock'un aksesuarı çıktı ya.
Hangi hesabı?
Arıza.
Arızada bırakılmaysa şey yok mu sende?
Hı.
Botçuk musun lan sen?
Şey vardı. Ama var.
Ben de ikisi de.
Ya ben de zannettim karakter çıkacak ya. Bir de otuz bir yazdı. Hı.
otuz bir Şubat.
Şanssızım ya.
Arkadaşlar şanssızım. Öncelikle en çok kupayı alalım. En az kupa mister P. mister P, P, mister P, P.
Ne oldu Arda? Gel bakalım telefona gel. Gel bakalım telefona.
Bundan account görevimiz yok muydu? Bana öyle geliyordu sanki account. Ee, vardı gitti. Basketbol, voleybol, voleybol, bol, basketbol, oh, oh, basketbol. Of ya, sandım ki karakter geliyor ya. Sandım ki karakter geliyor lan. Karakter çıkartmadınız. Süpersin, sana sesleniyorum. Bana niye karakteri çıkartmadın? Bir karakter, bir karakter istemiştim. Aksesuar ne ya? İstediğim şeyi niye vermiyorsun Supercell? Arkadaşlar düşündüğüm şey efsanevi çıkacak. Çıkmasıydı. Ama ne yazık ki çıkmadı. Ama halen daha oranımız var. Ama daha yeni Leon çıktı ya. Çıkmaz. Bize Leon bile yok değil mi arkadaşlar? İşte kupama göre Leon'um var. on yedi bin kupaya özel Leon. Dino Leon'u istiyorum, Leon'u istiyorum ama elmasım yok. Elmasım olmadığı için Dino Leon'u alamam. Elmas kapı kasmam lazım. Elmas ka eksi elmasım var, onu arttırmam lazım. Onu arttırabilirsem iyi şey olur. Bu kadar. Hasar ver. Hasar ver. Hasar ver.
Sırası işte. Arda gene kaka mı yaptılar ya?
Abi. Videodayım.
P U B G. Telefonu telefonu bırakması lazım. Telefon P U B G yüklememem, yüklemem Bir de şey Brawl Stars silmem lazım.
Sebep?
Brawl Stars'la P U B G aynı anda kaldırmıyor. Telefon artık bitmiş de. Ne demişler? Yer yetmiş iş bitmiş.
Yaşım yetmiş, iş bitmiş.
Yaşım yetmişmiş. İşim bitmişmiş. Mustafa ayağını çeker misin?
Nasıl slogan?
Nasıl?
Aa, bu sloganı hiçbir yerde bulamazsın ha.
Mustafa.
Rakıya geçtim ha. Arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmayın. Yenilebiliriz, kaybedebiliriz de hiçbir zaman umudumuzu kesmeyeceğiz.
Mustafa.
Aa, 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 aa. Diko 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 yendim. Ya ne yapıyorsun lan robot? Robot anan iyi mi? Robot anan iyi mi robot? Oyun kanalım. Arkadaşlar hep yeniliyorum. Like atın da veya abone olun da keyfim yerine gel. Keyfim yerine gelmesin. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoda görüşmek üzere, bay bay.